Tarlaya konteyner koyunca ne oluyor? Böyle konteyner koyarım diyorsanız hiç boşa heves etmeyin. Gördüğünüz üzere kapıda hiçbir belge yok. Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün maalesef gene canımızı sıkan bir konuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz arkadaşlar, şöyle bir durum yaşamıştık bundan yaklaşık bir yıl önce. Bulunduğumuz alanda bir baraka veya sabit bir yapının bulunmasından kaynaklı yasaların 32. ve 42. maddesi gereğince mühürlenme söz konusuydu ve yasaklı kaldırılması gerekiyordu. Çevrede oturan insanların bunlardan rahatsızlık duyduğunu dile getirmiştim sizlere. Gene aynı şeyi yaşadık. Gene bugün telefon aldım ve geldim. Bu arada arkadaşlar geldim. Şimdi bununla birlikte arkamda görmüş olduğunuz komşumun da bir konteyneri vardı. Biliyorsunuz çoğu kişi tarlaya konteyner koyulur, yerden yüksek, bir sıkıntı olmaz diyor. Şimdi size bunu göstermek istiyorum. Tarlaya konteyner koyunca ne oluyor? Evet arkadaşlar, şimdi gidelim. Tarlaya konteyner koyunca gördüğünüz gibi mühürleniyor. Bunun bir cezası da var, ceza hükmü de var. O yüzden tarlanıza konteyner koymayın. Gördüğünüz üzere komşumun konteynerini mühürlemişler. Peki bizde bir mühür var mı? Yok. Telefon açtılar bana. Neredesiniz, gelin mühürlüyoruz dediler. Ben de dedim ki mühürlemek için sebebiniz nedir? Yani gerekçeniz nedir diye. İşte sabit bir yapı olduğunu söylediler. Hayır dedim, bu tiny house ve içerisinde, yani içerisinde değil, tiny house ve bir ruhsatı mevcut. Bu ruhsat, elimde bir kanıtı var, ruhsat var, plaka var. Buna istinaden hareket eden bir yapı olduğu için sabit değil. Altında herhangi bir suya bağlantısı yok. Herhangi bir atık bağlantısı yok. O yüzden ruhsat olduğu için gereğini ona göre yapın dedim. Sonra kendileri beni belediyeye davet etti. Ama karşıdaki komşudaki gördüğünüz üzere <coughs> konteyneri ne yaptılar? Mühürlediler. O yüzden siz olun, konteyner koyarken 10 kere düşünün. Şimdi bunun cezası bir konteyner parası kadar da vardır. Şimdi benim gelme sebebim ve bu videoyu çekmemin sebebi bilinçlendirmek amacıyla çektim. Sizlere bunu anlatmak istedim. Şimdi benim eksiğim şuydu arkadaşlar. Ben Tiny House'un üstüne Plakamı takmadım. Benim en büyük hatam buydu. Bunu yapmadığım için gelen kişiler de bunun bir sabit yapı olduğunu düşündüler. Halbuki altında tekerleği vesaire her şey belli oluyor, gözüküyor. Herhangi bir sabit yapı yok. Herhangi bir atık bağlantısı, elektrik bağlantısı hiçbir şey yok. Ben de bunu kanıtlamak için kendilerine rica ettiler, hatta gelin o zaman plakanızı takın. Plakanızı taktıktan sonra da fotoğraflayın ve bu fotoğrafları gelin belediyemizde bize sunun. Gerekli işlemi yapalım. Herhangi bir cezai durum olmasın dediler. O yüzden ben de geldim. İşten biraz izin aldım birkaç saat. Geldim. Belediye kapanmadan hemen dedim plakamı takayım yerine. Plakayı taktıktan sonra belediyeye gidip görüşelim o halde. Hadi bakalım şimdi ben bir plakamı takayım. Ardından gidelim belediyeye, durumu izah edelim. Plakalığıma kadar her şeyim hazırdı. Şöyle plakamla mevcut, şunu da alalım. Gidelim Tiny House'un görünen tarafına plakayı takmaya. Plakayı taktık. Şimdi bunu fotoğraflayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar fotoğraf işlemlerini tamamladık. Gidelim belediyeye sunalım bakalım neler olacak. Ne diyecekler merak ediyorum. Arkadaşlar bu tür sıkıntıları olan varsa Fen İşleri Müdürlüğü'ne gitmesi lazım. Bilginiz olsun, onu da bir dipnot olarak geçeyim. Şimdi gittim, Fen İşleri Müdürü'yle görüştüm. Fen İşleri Müdürlüğü'ne gerekli evrakları, neye sebep olduğunu, neyden kaynaklı olduğunu da anlattım. Yani benim tek sıkıntım plakayı üstüne asmamaktı. Biliyorsunuz tadilat aşamasındayız halen. Dış cephenin eksiklikleri var. Bu yüzden sorun teşkil ediyor. Plakayı asmak da çok doğru değil. O yüzden de asmadım ben. Şimdi arkadaşlar buradan çıkaracağımız dersler var biliyorsunuz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Kesinlikle konteyneri de koymayın. Yani bu tür şikayetler artık biliyorsunuz teknoloji gelişti. İnsanlar belediyeye gitmeden şikayet edebiliyor. Giriyor E-Devlet üzerinden veya CİMER üzerinden hemen CİMER'e girip gerekli harita üzerinden parseli seçip bulup görüp şikayet edebiliyor. Yani bunun için herhangi bir mekanizmanın oluşturulmasına, yani özel bir akıllı yazılım yapılıp tek tek taramaya da gerek yok ki bunu da yapıyorlar. Bunu da belirtmek isterim. İnsanlar gerçekten hobi amaçlı şikayet ediyor. Tabii vatandaşlık görevi de diyoruz. Yani insanlara bir şey de diyemiyoruz. Çünkü biliyorsunuz tarla, tarım arazilerine yapının yasaklı olduğu 32. ve 42. madde 3129'da sanırım, tam hatırlamıyorum ama onu size açıklama kısmında veya hemen şu köşeye belirteceğim hangi madde olduğunu. Ona istinaden yasaklı olduğunu belirtiyor. Buna göre kurallara uyarak kurallar çerçevesinde yapabileceğinizi yapın derim. Hani benim tercih ettiğim gibi sizler de tiny house'unuzu kendiniz yapabilirsiniz. Tabii geçen yıl başladım ben. Halen yavaş yavaş yapıyorum. Dışarıyı bitirmenin verdiği avantaj var. Gördüğünüz üzere ortada bir yapı, römork var diyelim. Tiny house var sonuç olarak. Boş vaktiniz varsa ve elinizden geliyorsa bunu sizler de kısa sürede yapabilirsiniz. Şimdi bunun üzerine bizim bu mahallede bulunan alanda çok fazla yapı var. Merak ettiğim bir yapı var ve yapı kesinlikle baştan sona betonarme arkadaşlar. Ya tek merak ettiğim bu betonarme yapının ceza alıp almaması veya mühürlenme olup olmaması. Çünkü betonarme olmayan böyle birazcık uyanıklık yapayım diyen bir yapı var. O da konteyner koymuş. Konteynerin altına tekerlekleri koymuş. Yani uzaktan tekerlek izlenimi vermek istemiş. Yani bir römork, yani bir tiny house gibi bir izlenim vermek istemiş. Birazdan bunun yanına da gideceğim. Size bunu göstereceğim. Yani buna da kalkışmayın. Çünkü bunun da bir cezası var. Bayağı bir römork tiny house izlenimi vermiş. Şu anda görüyorum ben. Yavaş yavaş geçiyorum fakat size gösteremiyorum. Ondan kaynaklı o da bayağı bir mühürlenmiş. Gördüm mühürünü uzaktan belli oluyor. Asıl merak ettiğim, şöyle size göstereyim. Şu köşedeki betonarme ev. Acaba yaptılar mı? Gerçekten merak ediyorum. Şimdi merak, insanın başına ne geliyorsa meraktan geliyor zaten. Yani ufak bir göz atmak lazım mı? Çünkü sonuç olarak kurallar, kanunlar hepimize kanun biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altı şöyle kapatılmış. Şöyle bir göstereyim sizlere. Şöyle kapatılmış bir yapı var. Bu yapıya da gördüğünüz üzere buradan birileri geçmiş. Geçmezse böyle olmaz ki, burada kimse geçmez. Şöyle yapılmış ve şurada da bir mühür mevcut. Yani böyle konteyner koyarım diyorsanız hiç boşa heves etmeyin. Ahanda böyle mühürlenebilirsiniz. Bir de bu hepsinden ziyade şöyle göstermek istiyorum size. Yani şurada bir çıkıntı yapmış. Zeki bir adam ya kendisi. Tebrik ediyorum. Şurada da bir tekeri var. Tekerle hani aldatma girişiminde bulunmuş ama maalesef işe yaramamış. Mühürlemişler. Şimdi arka tarafına geçeyim, bir de görüntüsü size oradan paylaşayım. Şöyle arka tarafına doğru bakınca orada emaneten duran iki teker var. Ama o kadar belli ki emanet oldu. Yere sabit belli.
İşe yaramadı abi. Geçmiş olsun. Maalesef ki bu yasak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben şu özellikle betonarme yapıyı merak ediyorum. Ona gideceğim. Bir bakacağım. O yapı uzun zamandır orada. Ve betonarme yani. Hani bu konteyner kaldır götür o betonarme. İnşallah ona da vurmuşlardır diyorum. Çünkü biliyorsunuz önemli bir konu. Ayrımcılık yapılmamalı. Şimdi bakalım şuradaki evde ceza var mı? Gördüğünüz üzere kapıda hiçbir belge yok. Adam tarlaya betonarme yapmış. Ama bir ceza söz konusu değil. Arkadaşlar gördüğünüz üzere betonarme evi gerçekten merak ediyordum. Bunun bir yapı ruhsatı yok, hiçbir şey yok. Ve gerçekten de bir cezai durum ve mühürleme de söz konusu değil. Yani nerede adalet diyor insan. Yorum yok. Yorum sizlerde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere küçük çaplı çevremizde bulunan konteyner olsa gerek. Hepsine bir baktık. Bunların hangilerinde bir mühürleme var veya betonarmede var mı yok mu baktık, gördük. Maalesef ki betonarmeye uğramamışlar. Ya gözden kaçtı ya da şikayete esas bir yeri ruhsat olduğunu şu kadar bile inanmıyorum. Konteyner olanların hepsinde bir mühür söz konusu. Betonarme umarım atlamışlardır. Umarım kayırma yoktur. Şikayet <laughs> bölgesi değil midir diye düşünüyorum ama aynı mahalle, aynı alan olduğu için ve telefon şikayeti olduğu için onu da kapsayacağına inanıyorum. Ya bir inancım var öyle. Onu da kapsadığını inanıyorum. Ne diyelim? Allah kerim. Yani bütün her şey eşit olsun isteriz. Bütün cezalar da eşit olsun isteriz. Çünkü sonuç olarak o adam konteyner koymuş, bir ceza almış. O betonarme yapmış, daha da kirletmiş ama bir ceza almamış. Çok etik ve doğru bulmuyorum. Sizler bu konu hakkında düşüncelerinizi de yoruma belirtirseniz sevinirim. Bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Tiny House'da yaşadığım tecrübeleri de videonun açıklamasından ulaşarak izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.